Herkese selamlar. Bugün sizlerle yapay zekanın mesleğimizde, muhasebe mesleğinde neler getireceğinden, konunun nereye doğru evrileceğinden biraz bunlardan bahsetmeye çalışacağım olabildiğince. Yeni mezun olmaya çalışan diyeceğim çünkü daha henüz okulu bitirmemiş, eğitim hayatında olan bazı genç arkadaşlardan mailler alıyorum ve bunların hepsinde de abi bizim mezuniyet gelene kadar yapay zeka bizim mesleği yok edecek gibi gözüküyor. Senin bu konudaki fikrin nedir diye soran arkadaşlar oluyor. Olabildiğince bunlara dönmeye çalışıyorum ama direkt şunu söyleyebilirim. Yapay zeka bizim mesleğimizi yok etmeyecek. Tam tersine daha da çok fazla bizim uzmanlık alanımızı raporlama ve teknik yorum kısmına bırakacak. E tabi bu arada yapay zeka kendini sürekli geliştiren ve öğrenen bir makina öğrenmesi tekniği olduğundan dolayı bu kadar çok fazla bilgi dahilinde, veri dahilinde çok daha derinlemesine analizler yapacaktır. Zaten şu anda bunlar bir şekilde uygulamanın içerisinde. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Kahveleriniz hazırsa konuya tamamıyla giriş yapabiliriz. Yapay zeka dediğimiz şey aslına bakarsanız Artificial Intelligence diye yorumlanmaktadır. A I teknolojisinden bahsediyorum. Zeka dediğimiz şey herhangi bir dili algılamamız, herhangi bir şeyi öğrenmemiz ve uygulama noktasında karmaşık problemleri çözmemize yarayan bir ustur, bir zekadır, akıldır, mantıktır. Biz de bu öğrenme içerisinde ne öğreniyorsak yapay zeka da bizimle birebir aynısını yapıyor. Yani bir çocuk büyürken nasıl bir şeyler öğreniyor ve ilerliyorsa hayatının içerisinde ve bu öğrendikleri şeyleri sürekli tekrar ede tekrar ede tamamıyla bir yetenek ve bir kabiliyet kazanıyorsa ve artık o işte bir daha hata yapmadan devam ediyorsa buna bisiklet binmek diyebilirsiniz, yüzmek diyebilirsiniz, araba kullanmak diyebilirsiniz. Mesleğimizle alakalı konuşmak gerekirse satış faturasını, alış faturasını düzenli olarak girmekten bahsediyorum. Mesela sürekli aynı şeyi her ay yaptığımız için artık bir yerden sonra bizim bir saat içerisindeki evrak girme sayımız ilk aylara göre çok daha hızlı oluyor ve daha sonrasında bunu çok daha hızlı yapabilmekteyiz. Yapay zekada bu makine öğrenmesinde olduğu gibi yine çok fazla veriyi, eş değer verilerin tamamını hızlıca öğrenerek aynı şekilde aktarıyor sistemlere. E, dolayısıyla en önemli olan şey verinin doğruluğu. Doğruluk bu işlerde esastır. Dolayısıyla verilerin tamamıyla somut, net, anlaşılabilir bir şekilde olması gerekmektedir ki buna göre gidecek. Ne anlatmaya çalışıyorum? Önünüze gelen siz bir mizanı denetlerken mizandaki rakamlara nasıl bakıyorsanız artık bu nettir diyorsanız yine aynı şekilde yapay zekada mizanı ele alacaksa onu oluşturan önce hesapları derinlemesine bir inceleyecek. Bakacak bu hesapların işleyiş tarzında bir terslik var mı yok mudur? Mesela yüz kasa alacak mı veriyor? altı yüz yurt içi satışlara borç girilen bir yer var mı? Bu ve bunun gibi işlemleri gördükten sonrasında buradan bir yola çıkarak bir tablo hazırlayacaktır ve günün sonunda bu tabloyu mali analiz tekniklerini uygulayarak işlem yapacaktır. Gerekirse dönemler itibariyle değişim oranlarını da bizim önümüze götürecektir. Şu anda zaten sistemler bunu yapıyor. Nasıl yapıyor? Herhangi bir muhasebe yazılımı eline aldığınız zaman fatura modülünden herhangi bir şey aktardığınız zaman ya da herhangi bir teslimatı Teklif formunu alıp sistem içerisinden faturalaştır dediğiniz zaman size hangi hesapları nereye aktaracağını zaten otomatik olarak daha öncesinde tanımladığınız için gidiyor oraya atıyor. Sormuyor bile bunu. Dolayısıyla bir arka taraftaki muhasebe kaydını tamamlamış oluyor. Dolayısıyla siz bunun içerisinden sonrasında hazır şablon raporlar üzerinden de bir rapor aldığınız zaman ister nakit akış tablosu olsun bunu, ister haftalık ödemeler dengesi olsun, isterseniz bankaya vereceğiniz bilançonuz olsun, hiç fark etmez. Hemen hala hazırda nasıl oralara bunları yerleştiriyorsa yapay zeka da yine kendi içerisindeki data klasörlerinin içerisindeki o bütün verileri alarak hangi veri kütüğünde siz neyi soruyorsunuz oralardan o dataları çekerek size bir rapor çıkartacaktır, analiz edecektir. Bunu tabii ki sizden, yani bizlerden çok daha hızlı gerçekleştiriyor. Çünkü yapay zeka aslına bakarsanız üç ana kategoride değerlendirilebiliyor. Bir tanesi yapay zekanın dar kısmı, yani yapay dar zeka deniliyor. Buna sadece mesela satranç hareketlerinde satrancı kazanmasını bir ödül sistemi olarak tanımlarsınız. Ya da işte satrançta kişiyi mat ettiği zaman bu konu tamamdır diyor mesela. Bir görev tanımlamasına kadar gidecektir. Yap bitir, yap bitir. Bütün mesele budur. Yapay zekanın ikinci kısmı yapay genel zeka olarak geçmektedir. Yani genel bizim insan gibi neler yapıyorsak herhangi bir sebepten sonuca ulaşma noktasındaki kritik durumları çözebilme yetkinliğimizi birebir bizi taklit ederek yapmaktadır. Peki bunun üçüncüsü ne oluyor? Tabii ki yapay zekanın süper kısmı yapay süper zeka olarak geçiyor. Bu da tabii ki insanların yapmakta zorlandığı matematiksel, bilimsel ve benzeri araştırmalarda çok hızlı problemleri çok fazla teknikler kullanarak çok karmaşık bile olsa içerisindeki çiplerin hızına güvenerek çatır çatır yaparak çok kısa sürede sonuca ulaşmasından bahsedebiliriz. Yani bizim belki üç ayda yapabileceğimiz şeyi kendisi belki yirmi dakika içerisinde tamamlayabiliyor ve bir sonuç ortaya çıkartıyor ve bu sonuçları kendi içerisinde doğrulayarak devam ediyor. Bunların tamamı hep kodlama ve yazılımla alakalıdır. Burada bazen gelen sorular içerisinde şu da var. Biz bu sistemde acaba neler öğrenmeliyiz kısmı var. Birincisi, herkese hep aynı şeyi söylüyorum. Öncelikli olarak muhasebenin temel kavramları ve muhasebenin içerisindeki finansal muhasebe, yani genel muhasebeyi çok iyi bilmeniz lazım. Siz muhasebedeki bütün hesapların, tek düzen hesaplarındaki bütün hesapların nasıl işlediğini bilirseniz sonrasında yapmış olduğunuz işlemde genel muhasebede bir hata yapmamış olursunuz. Ve akabinde ikinci konu mali analiz tekniklerini iyi biliyor olmanız lazım. Dönemleri itibariyle hesaplar arası, geçişler arası, yılları itibariyle dikey ve yatay analizler, kaldıraçlı oranlar vesaire, bunların tamamını bildiğiniz zaman siz ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz ve buna göre yorum yapacaksınız. Sonrasında yapacağınız iş bulunduğunuz alanla alakalı. Eğer şirketin içerisindesiniz, şirketin sektörü neredeyse oradan yürüyebilirsiniz. Eğer muhasebe ofisindeyseniz şirketi analiz ederken ya da şirkete danışmanlık yaparken onların ihtiyaçlarına uygun herhangi bir raporlamaları yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Bu noktada bize lazım olan şey ilgili muhasebe sisteminin içerisine müdahale ederken kullanacağımız Power B I ve Power Query.
sistemleri. Ne demeye çalışıyorum? Standart mizan, bilanço, gelir tablosu, nakit akış ve benzeri raporların yerine firmalara özgü ya da sizin daha çok belki iki üç tane raporu birleştirebileceğiniz şekilde query kodu. Mesela standart S Q L'in standart sorgulaması select yıldız deyip arkasına istediğiniz kodu İngilizce olarak yazabilirsiniz. Hiç fark etmez ne istiyorsanız. Size hangi veri tabanının içerisinde, hangi dosyanın içerisinde ne varsa oradan çeker. Mesela mizanda nasıl borç toplamı, alacak toplamı, genel borç, genel alacak toplamları var ve en son bakiye çıkartıyorsa, bunlar hangi verilerden, nerelerden çıkıyorsa yine aynı veri tabanının içerisinden siz de diğer başka hesap kodlarını direkt çekebilirsiniz. Bunu dövizli çekebilirsiniz. İşte ne bileyim yaşlandırma programını size uygun gelmiyordur. Siz kendinize özel bir yaşlandırma sistemi hazırlayabilirsiniz. Bakiye yaşlandırmaktan bahsediyorum. Bunu dövizli olarak da yapabilirsiniz. Dönemleri itibariyle hazırlayabilirsiniz. Bu ve benzeri bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bunları hazırlamanıza size yardımcı olacaktır. Yani yapay zeka aslına bakarsanız bizim için bir rakip değil, bize yardımcı olacak kısımdır. Zaten bununla alakalı yapay zeka ya da ChatGPT ile geçtiğimiz hafta yaptığım bir görüşme vardı. Kendisine dedim ki yani Endüstri beş sıfır konusunda herhangi bir fikrim var mı dedim. Endüstri beş sıfır henüz kavramsal olarak gerçekleşmedi. Ancak e, insanla makinelerin birbiriyle etkileşiminde makinelerin insanların hayatına dokunarak onlara tamamıyla yardımcı olacak bir sisteme getiriyor diye konuşuyordu. Ve ben de bunun aslında Toplum beş sıfırla aynı terimlere geldiğini söyledim. Evet, birebir aslına bakarsanız aynı tanımdan bahsediyoruz, doğru, ama şu andaki bütün entegrasyonun tamamı makinelerin insanlara yardım etmesi noktasında tamamlanmaktadır. Gidişat bu yönü gösteriyor, burayı takip etmemiz gerekiyor diye söyledi. Ve ben de kendisine yapay zekanın bu noktadaki detayı ne olacaktır dediğimde ya da insanların yapay zekayı öğrenebilmesi için neler gerektiği konusunu sorduğumda kendisi bana şunu söylüyor. Herkesin en azından bir başlangıç seviyesinde Python kodlama dilini, programlama dilini biliyor olması, Microsoft Azure sunucularının, Amazon'un web servislerinin, A P I bağlantılarının ne olduğu, hangi programa hangi plugin'e nasıl bağlantı yapıldığını, en azından küçük scriptler yazılmasını, Power B I'ın ya da işte Power Query gibi S Q L sorgulama tiplerinin nasıl olduğunu, bunları kurcalaması gerektiğini, en azından küçük hatalarla karşılaşıldığı zaman bunları bireysel de çözmesi gerektiğini ve nerede çözülecekse bu, bu miktarda en azından hatayı algılayıp yine G P T gibi arayüzler üzerinden gerekirse tekrardan bir kod sorgulaması yapabilmesi gerektiğini yazdı. E, dolayısıyla doğru, ben de aynı fikirdeyim. G P T ile her bireyin artık sadece Excel'de kolon değiştirmek değil, ileri seviye İngilizce ile makro bağlantılarını en azından her işlemi düşey arayı koyabilecek kadar Excel'i çok iyi şekilde kullanması gerektiğini, Excel'i çok iyi kullanmak evet sadece bundan ibaret değildir ama ciddi anlamda pivot yapıyor olmanız lazım. Başka Excel'leri birbirine bağlıyor olmanız lazım.
Makro arayüzünden herhangi bir muhasebe programına F T P yöntemi olsun ya da sunucu yöntemi olsun hiç fark etmez, veri çekiyor olmanız lazım. Excel'den kastım bütün muhasebe programları dışarıda Excel'de veri verebildiği için ondan dolayı Excel'den bahsediyorum. Yoksa istediğinizi yapabilirsiniz, hiç fark etmez. Bu ve benzeri bir şekilde işlerinize hakim olacaksınız ki günün sonunda siz standart işlemleri yaparken ben daha ne yapacağım kalmayacak konu. Yani anlatmaya çalıştığım şu: bugün bizim hesap olsun, kolay bir sistemi olsun, paraşüt olsun, ara yazılım zaten ön muhasebe işi yapıyor ama daha devir bu kadar hale gelmişken, yani beş altı yıldan beri var olan uygulamalardan bahsediyorum, web sitelerinden bahsediyorum. Bunlar varken geçtiğimiz aylarda Ticaret Bakanlığı mesleki yeterlilik belgeleri arasında ön muhasebeyi koydu. Bu kadar dar bir zihniyet olamaz artık. Bazı meslektaş arkadaşlar diyor ki muhasebenin önü arkası olmaz, böyle saçma şey mi olur? Bazıları diyor ki zaten biliyorsunuz böyle sistemler vardı ama bunu yapmaya da ağlam lazım gibi gibilerinden bahsediyor. Her şey yasal olarak çok geç geliyor. Artık bizim yasaları çok umursamamamız gerekiyor. Ne yapacağız? Devir sürekli elimizin altındaki altı inçlik cep telefonlarından dünyayı takip etme devri ise sosyal medyadan biraz daha uzaklaşıp işlerin nasıl ilerlediğini, bizim nereye gitmek istediğimizin bir kararının olması lazım. Bu işten ekmek yiyeceksek geleceğin neler getireceği konusunda kendimizi geliştirmemiz lazım. Yoksa biz bunu bırakalım ya önümüzdeki ay yaparız dediğimiz noktada zaten bir ay geriden geliyor olacağız. E, teknoloji de çok hızlı ilerlediği için o bir ayı aslında belki bir yıl olarak da yorumlayabilirsiniz. Bu konu daha çok fazla gider ama ülkemizin teknolojiye entegrasyonu ve adaptasyonu çok hızlı gerçekleşiyor. En azından şu bir gerçek: sanayi devriminde imalatı ve endüstriyi ya da o dönemin anlatımıyla Endüstri iki sıfırı kaçırdık. O makinelere teknoloji bağlandığı zaman I O T'ler, I I O T'ler, yani nesnelerin interneti, işte imalatta nesnelerin interneti, akıllı evler, akıllı projeksiyonlar, akıllı şehirler oluşturulurken Endüstri dört sıfırda bu döneme artık hani burayı da yakaladık kısmında diye düşünürüz ama toplum beş sıfırla Endüstri beş sıfır birbirleri entegre bir şekilde geleceği zaman sadece savunma sanayi değil aynı zamanda inovatif ve Ar Ge anlamında da çok kararlı işlemler yapıyor olmamız gerekiyor. Şu anda kullandığımız muhasebe programları aslına bakarsanız bunları yapıyor. Birçok arayüz programlarının tamamı bunları yapıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.